Geldiniz, sefalar getirdiniz. Benim içimde öyle bir aşk ateşi var ki, o ateş gökyüzüne düşse gökyüzünü bile yakar. Delik deşik eder de çökertir. Gökyüzünün tavanına yüzyıllardan beri güneşten ve onun ateşinden hiçbir zarar gelmemiştir. Güneş onu karartmamıştır. Fakat benim bu aşk ateşim gökyüzüne bir düşse bir avuç kül olur, yere düşer, kararır. Evet efendim, gökyüzünün bile bir avuç kül olup kararacağı aşk ateşine Halil İbrahim misali atılan aşkın sultanlarını saygı ve şükran duygularıyla anmaya ve anlamaya devam ediyoruz. Hemen konuklarımızı çağırmak istiyorum. Oturum Başkanımız Profesör Doktor Baki Baykara, yardımcı oturum başkanımız dedim değil mi? Evet, oturum başkanımız Profesör Doktor Baki Baykara, yardımcı doçent Doktor Sezai Küçük, yardımcı doçent Doktor Mustafa Erdoğan, yardımcı doçent Doktor Gülgün Yazıcı, yardımcı doçent Doktor Ahmet Cahit Haksever hocalarımızı huzurlarımıza davet etmek istiyorum. Hoş geldiniz efendim.
Evet, efendim, üçüncü oturumu müsaadenizle açıyorum. Bu oturumda daha ziyade, daha doğrusu tamamen son Mevlevi şeyhlerinden bahsedeceğiz. Bunun dışındaki oturumlarda da bahsolunacak. Peki. Önce Yeni Kapı Şeyhi Mehmet Celaleddin Efendi, büyük babamın babası, akabinde oğlu Abdülbaki Dede'den bahsolunacak. Sonra Ahmet Celaleddin Efendi, Galata Mevlevihanesi Şeyhi, akabinde de Üsküdar Mevlevihanesi Şeyhi Ahmet Remzi Dede'den bahsolunacak. Burada bir şeyin altını çizmek isterim. O da Galata Mevlevihanesi, pek çok kişinin atladığı belki bir şey. Galata Mevlevihanesi'nin diğer adı Kulekapı Mevlevihanesi'dir. Ve Yenikapı Mevlevihanesi şeyhlerinden Mehmed Celaleddin Efendi ile Kulekapı Mevlevihanesi Şeyhi Ahmet Celaleddin Efendi bazen karıştırılmaktadır. Bunun altını çizmek isterim. Şimdi Sezai Bey, Mehmed Celaleddin Efendi, Yenikapı Mevlevihanesi Şeyhi Mehmed Celaleddin Efendi'den bahsedecek. Buyurun efendim. 15 dakikayla sınırlamayı tercih ediyorum.
Evet. Hocam teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Öncelikle bu günün son oturumunda ses geliyor. Son oturumunda bu sempozyuma emeği geçen bütün gönül dostlarını saygıyla selamlıyorum. Aynı şekilde Hazirun'a da saygılarımı arz ediyorum. Bir başka teşekkürüm de muhterem hocam Baki Bey bize bir hediye getirmiş gelirken Mehmed Celaleddin Dede ile ilgili Tahir Mevlevi'nin yazmış olduğu tek risaleciktir. Bizlere hediye olsun diye nezaket buyurmuşlar. Onun için de kendilerine teşekkür ediyoruz. Ve beraber olmaktan da aynı şekilde şeref duyduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Çünkü Mehmed Celaleddin Dede anılırken yanımızda torunları Baki Bey'in bulunması bizler için hakikaten bir onurdur. Vaktimiz 15 dakika olduğu için ben çok fazla uzatmadan aslında benim konuşmamın baş tarafında Mehmed Celaleddin Dede'yi anlamak için Osman Selahattin Dede'yi bilmek lazımdır diye başlamak istiyordum ama hocam 15 dakika deyince şimdi artık Osman Selahattin Dede'yi anlamak kısmını siz kıymetli dinleyicilere bırakarak artık tebliğ basıldığında da oradan okursunuz diye ifade ederek hemen ben Yenikapı Mevlevi Hanesi'nin en önemli, özellikle 19. asrı 20. asra taşıyan Mevlevi düşüncesini, Mevlevi yaşantısını 19. asırdan 20. asra taşıyan Mehmed Celaleddin Dede ile ilgili artık özet olacak ama bahsetmek istiyorum.
Osman Selahattin Dede, Mehmet Celaleddin Dede'nin babasıdır. Uzun süre Yenikapı Mevlevihanesi'nde meşihat makamında bulunmuş. Gerek siyasi, gerek tasavvufi, gerek ilmi, bütün yönleriyle gerçekten örnek bir Mevlevi zattır. Tabi malumunuzdur, bir nesli bir önceki nesil yetiştirir. Mehmet Celaleddin Dede'yi de babası Osman Selahattin Dede yetiştirmiştir. Mehmet Celaleddin Dede 1 Şubat 1849 tarihinde Yenikapı Mevlevihanesi'nde, daha sonra 1906 yılında yanan Harem Dairesi'nde dünyaya gelmiştir. Babası Osman Selahattin Dede, annesi Attar Hacı Tahir Efendi'nin kızı Münire Hanım'dır. Önce Kaldırımizade İstanbullu Ahmet Efendi'den babasının icazet aldığı gün besmele çekerek Kur'an ve tecvid öğrenmeye başlamış. Daha sonra 12 yaşlarında Davut Paşa Rüştiyesi'ne girmiş. O tarihte bu mektebin muallimlerinden olan Süleyman Efendi'den dersler almış. Yine aynı şekilde kardeşi Hacı Kemal Efendi ile birlikte ve yine Hüsamettin Dede ile, bir başka Mevlevi Hüsamettin Dede ile beraber bu okula devam ederek mezun olmuştur. Tabi şartların gereği, o dönemki eğitim şartlarının gereği gerek Rüştiye'den gerekse daha sonra dışarıda birçok dönemin meşhur muallimlerinden biz Mehmet Celaleddin Dede'nin tahsil gördüğünü biliyoruz. Bununla beraber de biraz önce ifade ettiğim gibi aslında Mehmet Celaleddin Dede'nin hayatında asıl mürebbisi, hocası babasıdır. Babasından başta Fususül Hikem olmak üzere, yine Mesnevi Şerif olmak üzere, Celaleddin Devani'nin Zevrası olmak üzere bu dersleri görmüş ve daha sonra da Mesnevi icazetnamesini babasından tekmil ettiği halde Eskişehir Mevlevihanesi Şeyh'inin elinden almıştır. Şimdi bu kısa geçiyorum çünkü eğitim hayatıyla ilgili daha söyleyecek şeyler var ama zamanı düzgün kullanmak lazım. Postnişinliği ve tasavvufi kişiliği üzerinde birkaç cümleyi sizlere aktarmak istiyorum. Babasının ihtiyarlığı sebebiyle bir kenara çekilmesiyle 1870 yılından itibaren Konya Mevlana Dergahı Postnişini Saffet Çelebi'nin izniyle 22 yaşında babasına vekaleten dergahta mukabele ve ismi Celal okumaya başlamış. Bu vekaleti babası hayattayken 18 seneye yakın devam etmiştir. 1887 senesinde de babasının vefatıyla Yenikapı Mevlevi Hanesi'ne iki rivayet var. Bir rivayete göre 19. başka bir rivayete göre 18.
Şeyh olarak posta geçmiş ve 61 yaşında vefat edinceye kadar bu makamda yaklaşık 22 yıla yakın hizmette bulunmuştur. Babasının yerine vekaleten dergahı yönettiği esnada ilim tahsilini de sürdüren Celaleddin Dede yine meşhur Mesnevi hanlardan Selanikli Mehmet Esat Dede'den Mesnevi okumuş ve biraz önce söylemeye çalıştığım gibi Eskişehir Mevlevi Dergahı Şeyhi Hasan Hüsnü Dede tarafından da kendisine Mesnevi icazeti verilmiştir. Kendisine şeyhlik makamı tevcih edildikten sonra mukabele günü olan Perşembe günleri kürsüden babasının telif ettiği ve maalesef belki söylemeye fırsatım olur olmaz bilmiyorum ama daha sonra 1906 yılında çıkan yangında tamamen yanan çok değerli Mesnevi şerhini takrire başlamış ve yaklaşık 18 sene bu takrir devam etmiş. Mehmet Ziya ayrıca onun vefatından 1-2 sene evvel de Cuma geceleri Şeyh Dairesi'nde Mecdüddin Sipehsalar'ın Farsça menakıbını okuyarak hazır bulunan dedelere, dervişlere ve sevenlerine şerh ettiğini bize naklediyor. Mehmet Celaleddin Dede sahip olmuş olduğu yüksek ahlaki seciyesi, ilmi kariyeriyle gerek tarikat ehli gerekse ilmiye sınıfı nazarında kendisine hürmet ve saygı duyulan çok önemli bir zattır. Celaleddin Dede 1884 ile 86 yıllar arasında Meclis-i Meşayih Nazırlığı yapmış ve bu esnada şeyhzadelerin yani şeyh çocuklarının yetiştirilmesi için eğitim amacıyla Medresetül Meşayih'in kurulması fikrini ortaya atmış ve bunun aktif hale gelmesi için gayret sarf etmiştir. Tarikat usul ve adabını korumaktaki gayreti, şer'i ölçülere riayetteki azmi, Mevlevi tarikatı içerisinde Mehmet Ziya'nın yine ifadesiyle dervişliği, laubalilik, tarikat usul ve adabını kalenderilikten ibaret sayan derviş taslakları tarafından bu tarikatı Nakşibendiye'nin Halidi koluna çevirdi diye bazen ithamlara sebep olmuştur. Mübarek gün ve gecelerde dergahı ziyarete gelen her ziyaretçi dergahtan şeyhin seviyeli sohbeti ve manevi himmetiyle memnun ayrıldığına birçok kimse çoklar kez şahit olmuştur. Sohbet meclislerine hakim olan ciddiyet, sohbetine mevzu ettiği konuları dinleyenlerin seviyesine göre takdimi, akıl ve mantıktan uzak rivayetlerden kaçınması, daha çok ahlaki konulara teması, zor beğenenlere bile Celal Efendi gerçekten şeyhmiş cümlesini söylettirmiştir. Hatta kendisinden büyük olan nice zevat-ı kiramı dahi sohbeti neticesinde, nice zevat-ı kiram dahi sohbeti neticesinde şeyhim beni bu gece yaktın ifadesini kullanmaya mecbur kalmıştır. Hüseyin Vassaf Sefine'de şöyle der.
Kendisi nahifül bünye ve gayet mariz idi. Mükerreren şerefi iltifatlarına mazhar oldum ve mübarek ellerini öptüm. Biraz asabi mizaç idi. Müşarünileyh Hazretlerinin müridi halisi Tahirül Mevlevi Bey kardeşimiz şöyle buyuruyor. Bir gün azizim Mehmet Celaleddin Efendi Hazretlerine, efendim rabıtasız zikir rabıtasız oluyor. Bana rabıta talim buyursanız dedim. Uzun bir müddet sukut ettikten sonra, oğlum rabıta insanı kamile olur. Ben ehil değilim ki bana rabıta ediniz diyeyim. Murakabe ediniz buyurdular ki bu söz Hazreti Şeyh'in tevazuuna ve derece-i kemaline delildir. Edip, zarif, meclis ara bir zat-ı âli kadir idi diye naklediyor Tahirül Mevlevi'de. Mehmet Celaleddin Dede'nin belki en önemli özelliği Mevlevi kültürüne vukufiyetiyle beraber bir Mevlevi şeyhi olarak diğer tarikatlardan da icazetli olmasıdır. 1887 yılında Trablusgarplı Mustafa bin Osman Şebni tarafından kendisine Şazeliye hilafeti verilen Celaleddin Dede, 1895 yılı Nisan ayında Ciştiye Şeyhi İmadullah Faruki Efendi'den Ciştiye hilafeti, yine Trablusgarplı Mustafa Efendi'den Kadriye hilafeti almış ve aynı şekilde bu zatlara da kendisi Mevleviye hilafeti vermiştir. Abdülbaki Gölpınarlı, Yenikapı Mevlevi Hanesi son şeyhi Abdülbaki Efendi'den, Abdülbaki Baykar Efendi'den rivayetle babası Mehmet Celaleddin Dede'nin ve Osman Selahattin Dede'nin Hamzavi olduklarını, hatta Osman Selahattin Dede'nin bir mezarı Hamza Bali'nin zannederek Kaptanı Derya Mehmet Ali Paşa'ya tamir ettirdiklerini nakleder. Sütlüce Dergahı Şeyhi Elif Efendi ise Osman Selahattin Dede'nin zamanının birçok şeyhiyle sohbet etmekten hoşlandığını ve bunlardan birinin de Şeyh İbrahim Beradetül Medeni Eşşazeli olduğunu, Osman Selahattin Dede'nin onun vasıtasıyla Şazeli'ye intisap ettiği gibi Şeyh İbrahim Efendi'den de Osman Selahattin Dede'nin Mevlevi'ye intisabını nakleder. Bunlarla birlikte diğer kaynaklarda Mehmet Celaleddin Dede'nin birçok tarikatta icazetli olduğu fakat Hamzavi veya Melami Hamzavi olmadığı nakledilir. Vefat ettiğinde cenazesine iştirak eden diğer şeyhler de, onların ismini burada uzunca isimleri var, saymak istemiyorum. Diğer şeyhler de Mehmet Celaleddin Dede'nin meşayih ortasında ne kadar çok sevildiğine bir işarettir. Tabi Mehmet Celaleddin Dede demek aynı zamanda zamanın siyasi hadiselerinde babası gibi aktif olan bir Mevlevi şeyhi demektir. Osman Selahattin Dede kendi döneminde birçok padişahla beraber olmuş ve zaman zaman hatta Bir Mevlevi şeyhinden beklenmedik bir hareket olarak gerektiğinde padişahları ikazdan bile çekinmemiştir. Bu mirası devralan, yani babasından bu siyasi ve sosyal mirası devralan Mehmed Celaleddin Dede'nin de yine aynı şekilde kendi döneminde yaşanan siyasi hadiselerde var olduğunu görüyoruz. Mehmet Ziya'nın naklettiğine göre babası Osman Selahattin Dede'den Yenikapı Mevlevihanesi meşihatini devralmakla beraber onun aynı zamanda sosyal ve siyasi mirasını da devralmıştır Mehmed Celaleddin Dede. Uzun süre babasının meşihat makamına vekaleti ve babasıyla birlikte birçok siyasi ve sosyal meselelere müdahaleleri kendisine babasının sahip olduğu sosyal ve siyasi meseledeki ince görüşü kazandırmıştır. Hatta bir meseleden dolayı Abdülhamit Han'ın Celaleddin Dede için Celal Efendi ince düşünür dediğini Mehmet Ziya kulağıyla işittiğini nakletmektedir. Celaleddin Dede kendisine karşı padişahın bu teveccühü olmasına rağmen sarayın takibinde bir türlü kurtarılamamıştır, kendini kurtaramamıştır. Hatta öyle ki birçok kez dergah Abdülhamit Han'ın zabitleri tarafından basılmış, çeşitli vesilelere aranmış. Abdülbaki Dede'nin düğün merasiminde bile dergahta zabitler kol gezmiştir. Bunlar uzun uzun meselelerdir. Onları kısa bir şekilde burada sizlere aktarmış olayım diyorum. Bu dönemde Abdülhamit Han'ın Mevleviliğe karşı bir kuşku içerisine girmesinde Konya'da bulunan ve kalenderi meşrep haliyle dikkat çeken Abdülvahit Çelebi'nin davranışlarında etkisi olduğunu burada belirtmek gerekir. Çelebi'nin bu hali, Veliaht Sultan Reşad'ın da Mevlevi olması gibi sebepler etrafında telkinleriyle padişahın dikkatini celbetmiş ve padişah sürekli Yenikapı Mevlevihanesi'ni dolayısıyla Mehmet Celaleddin Dede'yi takibat altında bulundurmuştur. Mehmed Celaleddin Dede yine burada diğer bazı hadiseler var, siyasi hadiseler var. Fakat şu son hadiseyi aktararak onun musiki şinaslığına ve şairliğine geçmek istiyorum. Bir komplo düzenlenerek Sultan Abdülhamit'in tahttan indirilmesi düşüncesi Naili Efendi tarafından Mehmed Celaleddin Dede'ye nakledildiğinde o şöyle demiş: Böyle mühim bir meselede esaslı tedbirler almadan işe girmenin millet ve memleketin yararına olmayacağını düşünüyorum. Bunun için durumu kaderine terk etmek en iyi yoldur demiştir. Ve hakikaten de zaman aynen Mehmed Celaleddin Dede'nin bu ince düşüncesini ortaya koymuştur. Bütün bu yönleriyle birlikte Mehmed Celaleddin Dede daha önceki oturumlarda da zikredildi. Bir musiki şinas, aynı zamanda şair, bir Mevlevi şeyhidir.
Devrin karmaşık siyasi ve sosyal olaylar içerisinde maharetini ortaya koyan Celaleddin Dede, musiki alanında da mahir bir Mevlevidir. Musikide üstadlık mertebesi olan Mehmed Celaleddin Dede, musiki bilgilerini ve özellikle tambur meşketmeyi İsmet Ağa'dan, Büyük ve Küçük Osman Beylerle Nikagos Ağa'dan öğrenmiştir. Tambur çalmadaki mahareti, mızrap vurmadaki fevkalade kabiliyeti Memduh Efendi gibi büyük üstadlarca ben şimdiye kadar böyle tambur dinlememiştim şeklinde taltif edilmiştir. 1904 yılında Nai Osman Dede'nin Hicaz Ayini'nin Dügah makamı ve usulünde bestelemesi, ayini bestelemesi, musikideki yüksek yerine Rauf Yekta Bey'in ifadeleriyle musiki alanındaki ilmi ve tatbiki kudretine en önemli işaret olarak kabul edilmiştir. Rauf Yekta onun musiki şinaslığını şu cümlelerle tavsif etmektedir. Celaleddin Efendi musikideki iktidarı ilmi ve ameli itibariyle eslaftan tekaddüm etmiştir. Tambur nevazlıkta asrının cidden feridi olduğu gibi nazari musikide dahi nadirdir. Aynı şekilde Mehmed Celaleddin Dede kendi çağının diğer Mevlevi şeyhleriyle Galata Mevlevihanesi Şeyhi Ataullah Dede ve Beşiktaş Mevlevihanesi şeyhlerinden Hüseyin Fahrettin Dede ile birlikte bir musiki araştırmacısı gibi bir vazifesi de söz konusudur. Bu zatlar musikinin bir ilmi olması gerektiğine inanarak Farsça, Osmanlıca ve Arapça çeşitli eserleri ve edvarı okumaya koyulmuşlar. Fakat bunları yazıya geçirmeden vefat etmişler. Bunları yazıya geçirmek de daha sonra kendi talebeler olan Rauf Yekta Bey, Suphi Ezgi, Hüseyin Saadet Arel gibi zatlara nasip olmuştur. Mehmed Celaleddin Dede'nin musikideki maharetiyle birlikte şairliği de vardır. O şiirlerinde, aşikane ve arifane şiirlerinde şeyhi mahlasını kullanmıştır. Hüseyin Vassaf Bey bir şiirini şöyle naklediyor bize. Dil hasteyim firak-ı cemalinle sevdiğim, cismim hayale döndü hayalinle sevdiğim. Ah eylerim ümidi visalinle sevdiğim, cismim hayale döndü hayalinle sevdiğim. Evet, birkaç örnek şiirimiz daha var. Mehmed Celaleddin Dede bütün bu güzellikleri yaşarken 1906 yılında Yenikapı Mevlevihanesi bir fecaatle karşı karşıya kalır ki bu tarihte ilk Yenikapı yangınıdır.
Adeta Yenikapı Mevlevihanesi daha sonra iki defa daha yanacağından Hazreti Mevlana'nın hamdım, piştim, yandım serüvenini yaşayacaktır. Öyle ki 1906 yılında 14 Kasım 1906 Çarşamba gecesi Ramazan Bayramı'nın 5. günü dergah kütüphanesinin altında bulunan ahırdaki çalı çırpı tutuşur ve yarım saat içerisinde Yenikapı Mevlevihanesi baştan sona yanar. Bu yangın sadece Yenikapı Mevlevihanesi'ni yakmaz. Aynı zamanda Osman Selahattin Dede başta olmak üzere ondan önceki diğer Mevlevi büyüklerinin ve Mehmet Celaleddin Dede'nin, Esat Dede'nin bütün birikimi olan kitaplarının hepsinin yanmasına sebep olur. Yani şöyle tersten bir nazariye ortaya koyarsak bu yangın olmasaydı bugün elimizde Osman Selahattin Dede'nin Mesnevi Şerhi, Mehmet Celaleddin Dede'nin Mesnevi Şerhi gibi bir değerli hazine olacaktı. Zaten bu yangın da Mehmet Celaleddin Dede'nin adeta hasta olmasına sebep olur. Bu hazine-i nevadir yandığı için Mehmet Celaleddin Dede o günden sonra rahatsızlığı artar ve yavaş yavaş öteki aleme yolculuğa çıkar adeta. Celaleddin Dede Defteri Dervişan'da bu yangını kendi ifadeleriyle şöyle notlandırmıştır. Zamanı meşihati fakiranemde ikrar bende içile rahı Cenab-ı Hüdavendigar olan fukara-i nevniyazanın isim ve tarih ikrarı mecmuayı mahsusaya kayıt ve tahrir olunmakta iken 906 sene-i hicrisi Şevval-i Mükerrem'inin 5. çarşamba gecesi saat 3 kararlarında bir kaza illahi teala, bu ifade kendilerinin ifadeleri, yani kaza ile olmuştur diye, ama o dönemde bu yangının bizzat çıkarıldığına dair de tartışmalar söz konusudur. Bir kaza ilahi teala zuhura gelen bir hariki esef engizde dergah-ı şerif ve pederim Ebul Kemaleyn Osman Selahattin Dede Efendimiz'den cihan değer bir yadigar olan Kütüb-i Nefise ve acizin dahi cem eylediğim Kütüb-i Nadire ile beraber muhterik olduğundan teyemmünen ve teberrüken Ceddi Büzürgüvarım Seyyid Abdülbaki Nasır Dede Efendi merhumun iş bu mecmualarına yeniden kayıt ve tahrir olunduğu gibi bundan böyle dahi tahrir olunacaktır inşallah diye buyururlar. Altına da şöyle eklemişler. El Fakirul Hakir Ebul Burhan Muhammed Celaleddin İbni Eşşeyh Ebul Kemaleyn Osman Selahaddin El Mevlevi Hadimi Fukarai Mevlevi Hane-i Babı Cedid. 1903 yılında yakalandığı ve günden güne artan gırtlak kanseri ve akciğer rahatsızlığı 1906 yılının Mayıs ayına kadar devam etmiştir. Bu tarihten itibaren dergaha vefatından sonra postnişin olarak atanacak olan oğlu Abdülbaki Dede yerine vekalet etmiş. Bilhassa vefatından önceki son aylar çok zor geçmiş, sesi iyice kısılmış, meramını aktaramaz bir duruma gelmiş. Doktorlar gördüğü lüzum üzerine Gedikpaşa'da kiraladığı bir konağa taşımışlar.
Fakat bunların hiçbiri şifa olmamış ve Mehmed Celaleddin Dede Yenikapı Mevlevihanesi'nin 19. şeyhi olarak 17 Mayıs 1908 Cumartesi akşamı Hakk'a yürümüştür. Burada vefat ettiği günü ifade anlamında oğlu Abdülbaki Dede yine Defteri Dervişhane şöyle ilginç bir kayıt düşmüştür. Bu kayıtta ben daha sonra fark ettim. Nezri Mevlana adeta Mehmed Celaleddin Dede'nin hayatında kendisini takip etmektedir. Şöyle diyor, 1323 senesi Mayıs'ının 18 Cumartesi günü akşamı, yani pazar gecesi saat, buralar nokta nokta geçmiş, saat falanda veli nimetim, 1.18 geçti. Veli nimetim, iki cihanda rehberim, aziz pederim, cennet mekan, Mesnevi Han Seyyid Celaleddin Kaddesallahu esrarahu el mübeyyin Efendimiz azmi dar cinan ve naili vuslatı Rabbi Yezdan oldu. Kendileri 1265 tarihinde Yenikapı Mevlevihanesi'nde kadem nihade-i alemi şuhud olmuştur. Yine nokta nokta yaşında bed-i besmele edip yine nokta nokta tarihinde tahsili iptidai gördükten sonra diyor, devam ediyor. Ve sinni alileri 18'e vasıl olduk da pederi alileri merhum Seyyid Osman Selahattin Efendimizin maluliyetine binaen vekaleten tayin olmuşlardır. Ve yine 18 yaşında pederlerine kari mesnevi ve manevi olup 18 sene pederlerinin yanında bulunmuşlar ve pederlerinin irtihalinden sonra da bu dergahın 18. şeyhi olarak posta geçmişlerdir diye kaydetmiş. Bitirmek üzereyim. Baktım tamamsa eğer.
Tamam, bir dakika vereyim.
Evet. Bir dakika içerisinde toparlamış olayım. Şiirleri de var. Çok da fazla hocam kesmiyor. O yüzden ben utanarak <laughs> durdum. Kendi şiirleri var aynı şekilde. Tabii Mehmed Celaleddin Dede demek aynı zamanda Ahmet Remzi Dede demektir. Mehmed Celaleddin Dede demek aynı zamanda Tahirül Mevlevi demektir. Bu gibi büyük zatları yetiştirmiştir Mehmed Celaleddin Dede. Vefatına dair düşülen çok tarih var. Onlardan bir iki tanesini teberrüken sizlere arz edeyim ve sözlerimi tamamlayayım. Mesela bunlardan bir tanesi: Eyledi üç nezr Mevlana tamam, can feda itti Celaleddin cemali dosta. Didi derviş İsmet hini fevtinde bu tarihi, Celali Mevlevi aşk ile buldu vuslatullahı. Guş edip neylem nevai irci'i, itti Şeyhi Mevlevi azmi cemal, bendesi Tahir didi tarihini, virdi canın mürşidi azam celal diyor Tahirül Mevlevi'de. Ve son cümle olarak Hulasayı kelam diye bitiriyor Sefine'de Hüseyin Vassaf ve diyor ki Hulasayı kelam Celaleddin Efendi Andeli bir Gülistan-ı Mevlevi idi. Bazar-ı Baka'ya uçtu gitti. Şeyh Abdülbaki Dede Efendi gibi bir hayrul halef bırakmış olması yaran-ı muhibbana teselli verdi diyor. Teşekkür ederim efendim.
Yardımcı Doçent Doktor Sezai Küçük Bey'e Sakarya Üniversitesi'nden çok teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, ihya ettiler.